Arkadaşlar, bugün size Trust Wallet'ta Poocoin kullanımını anlatacağım. Öncelikle arkadaşlar DApps'a giriyorsunuz. DApps'a girdikten sonra ilk defa girenler için anlatıyorum. Poocoin nokta app yazıyoruz. Giriş yaptıktan sonra sağ üstte sağ üstte Ethereum işaretini Smart Chain yapıyoruz arkadaşlar. Daha sonra şurada Connect yazıyor. Connect'e basıyorsunuz. Burada Trustwallet seçiyorsunuz. Orada cüzdanı bağla diyor. Bağladıktan sonra ne aldıysanız, hangi jetonu aldıysanız bu zamana kadar burada şu Load New Tokens'a bastığınızda hepsi görünüyor arkadaşlar. Belki şu an zenginsiniz, haberiniz dahi yok. Yani bu ihtimal dahi var. Burada satışı, satışı da göstereyim arkadaşlar. Burada Poocoin'e girdikten sonra şurada trade işareti var. Görüyor musunuz? Veya veya diyelim ki ne? Dogeki Mochi mesela, ben bu jetonu almışım daha önce. Buna trade'ye bastığınızda, sağ tarafta trade'ye bastığınızda, ki bu silindiği için görünmüyor. Charts'a girelim. Bunu e, şunu da yapalım mesela. Girdik arkadaşlar buna. Şurada trade işaretine bastığınızda şu şekilde yaparsanız direkt burada da satabilirsiniz. Şu auto slippage yazıyor, slippage yazıyor ya şurada. Bu kısmı hiç oynamayın. O otomatik olarak zaten slippage'ı ayarlar arkadaşlar. Swap dediğinizde satar. Bu kadar basit. Ve ben e, PancakeSwap'tan çok bunu kullanmayı tercih ediyorum. Fakat bunun şöyle bir kötü tarafı var. E, cüzdanınızda hani biraz B N B kalması gerekiyor ya al sat yapmak için. Muhakkak e, bunlarda yani Poocoin onu ayarlayamıyor. Siz bir birazcık B N B bırakın cüzdanınıza satmak için. Pancakeswap bunu otomatik yapıyor ama bu yapmıyor. Fakat bunun özelliği ise elinizdeki ne kadar jeton varsa Load New Token'lara bastığınızda hepsi görünüyor arkadaşlar. Ee, başka da ne anlatmamı istersiniz? Mesela farklı bir jeton geldi hesabınıza. Ee, bunu hemen şu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. D E X'e basıyorsunuz. Burada hangi jeton var ise onu takas yöntemiyle şey yapabiliyorsunuz, kullanabiliyorsunuz. Bir de, e, şeylerde e, oldu da borsadan buraya para göndermek istediniz. Kesinlikle B N B'yi gönderip bu adrese göndereceksiniz arkadaşlar. Bu da B N B aslında ama bu Smart Chain olarak geçiyor. Yani Trust Wallet, şeyin, Trust Wallet'ın kullandığı cüzdan bu. B I P yirmi. Bakın B I P yirmi olmasına çok dikkat edin. Özellikle burada çok para kayıpları yaşanıyor. Ee, çok da şikayet aldım ben. Burada B I P yirmiyi kullanın arkadaşlar. Yani borsada B N B'ni aldın, gönderirken orada B I P yirmiyi tercih ediyorsun. Seçim yapıyorsun. Burada kopyala deyip bu cüzdanı gönderiyorsun. Yapıştırıyorsun oraya, direkt bu cüzdana gönderiyor. Başka da burada, e, almak için zaten DApps'a giriyorsunuz. Burada Pancakeswap vesaire hepsi mevcut arkadaşlar. Sorularınız olursa da bu, e, video altında sorularınızı cevaplamaya çalışırım. Çalışırım da değil, cevaplarım yani, sıkıntı yok.
Ee, bol kazançlar arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Ben bu şeyde yeniyim ama birçok e, bilgiye sahibim. Bakalım. Teşekkürler.